Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Bilgecan.